Ya kardeşim bak, seni bu kadar çocuk senin için çalışıyor burada. Sana video çekmeye çalışıyor. Ya sen de kanalımıza abone olmayı eksik etme ya. Bu kadar kişinin hakkını emek emeğine yani boşa çıkartma. Hadi bakalım kanalımıza abone ol. Ya bu haberler de böyle ya. Kötü kötü haberler alıyorum. Bu şehirde bu haberler böyle de yayılmaya devam ederse valla çok kötü olur, haberiniz olsun yani.
Kerem komiser valla şehir ortalık falan yeri yani. Şehir baya kötü hal almaya başladı. Millet gene birbirini aldatmaya başladı. Bu olaylar gene olmaya başladı ya.
Ay Allah korusun ya. Kerem komiser ben öyle bir şey yapar mıyım da? Allah çarpsın bir daha yapmam. Vallahi çok korkuyorum. Karımı bir daha aldatırsam namerdim ya.
Arkadaşlar galiba bizim bebek asker çok kötü şeyler yapmış gene. Evlendiği karısını aldatmış mı ne yapmış ya? Ya bebek asker doğru mu bunlar?
Ya Hanzo doğru konuş benimle. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Bana öyle iftira atamazsın. Ben kimseyi aldatmam ya.
Vallahi bebek asker galiba şu fotoğrafı sen görmedin ya. Bu fotoğrafa bakarsan her şeyi anlarsın galiba. Fotoğrafa dikkatli bak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne fotoğrafı bu da? Aa bu benim ya. Yanımdaki de kim? Yanımdaki polis ya. Buradaki polis yani arkadaşlar. Ve benim sevgilim, bir tanecik sevgilimin kalbi kırılmış arkadaşlar. Neye böyle olmuş ya? Ben böyle bir şey yapmadım. Aldattı yazıyor burada da koskocaman. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya senin böyle bir şeyden haberin var mı? Ben seninle hiç ev böyle çıkmadım ki, sevgili olmadım ki ya.
Ya nasıl hatırlamazsın bebek asker ya? Seninle geçen gün vallahi çok güzel şeyler yapmıştık. Bunları unutmaman lazım yani, böyle şeyleri unutmaman lazım bebek asker.
Yalan söylüyorsun ya. Yalan söylüyorsun. Vallahi yalan söylüyor arkadaşlar. Ben böyle bir şey yapmam. Ben bir tanecik güzel karımı aldatmam ya. Bakın şunun güzelliğine, bir de şunun çirkinliğine bakın. Iy, dudaklara bakın ya. Allah'ım bir de mutluymuşum bunun yanında. Ben bunun yanında mutlu olur muyum hiç? Neyse bunu size kanıtlayacağım. Görürsün de bakarsın Kerem komiser. Kanıtlayacağım bunu size.
Vallahi bebek asker oğlum yani bunu ancak bize kanıtlaman lazım. Yoksa vallahi çok sıkıntı yani işin yani. Bayağı zor galiba senin için.
Bebek asker, aldığımız bilgiye göre şu anda senin karını kaçırmışlar ya. Be büyücü senin karını kaçırmış şu an. Gidip onu kurtarman lazım aciliyetten yani. Ne? O şerefsiz büyücü benim karımı mı kaçırmış? Hayırdır lan o? A K'mi elime alırım lan, Kalaşnikov'umu. Arkadaşlar P K K'lılara benzedim de tövbe tövbe Allah, en sevdiğim şeyler ya P K K'lılar. Allah hepsinin belasını versin. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı kesin unutmuyorsunuz arkadaşlar ya. Hala kanalımıza abone olmayanlar varmış. Hey, bu videoyu izlersen kanalımıza hala abone olmadıysan vallahi darılırım, gücenirim sana, haberin olsun ya. Like atmayı da unutma. Şirek kadim dostum, silahlarımı getirdim mi ya?
Getirdim getirdim Kerem komiser ya. Merak etme. Sana yeni nesil Türk silahları getirdim. Al bunları bakayım da kullan.
Lan ben Kerem komiser değilim. Ben bebek komiserim. Ya bebek komiser değil, bebek askerim ben ya. Koskocaman asker kıyafetimi de mi görmüyorsun ya Şirek? Vallahi darılıyorum, güceniyorum sana, haberin olsun yani. Arkadaşlar şuradan da içeceklerimizi alalım. Oh mis gibi oldu. Aferin bize. Şunu da şöyle açalım kapıları. Saldırıya geçelim taarruza. Hadi bakalım. Al dalgayı, ver dalgayı, ver dalgayı, al dalgayı. Arkadaşlar benim testeremiz nerede bizim ya? Bayağıdır testere kullanmıyoruz. Testereyi özlemişim. Baksanıza. Vallahi Allah çarpsın, yemin ederim testereyi özlemişim arkadaşlar ya.
Eğer siz de testereyi gerçekten özlediyseniz yorumlara testere kalp yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani testere yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle şunlara sümük atalım birazcık. A W P ile tek atalım. Bayağı A W P güçlü bu A W P arkadaşlar. Şimdi bu birazcık da bununla vuralım. Gel bakalım, dalgayı verelim sana. Testere şov, testere şov. Big King. Aga bu mafyalar da acilen Kürtlere benziyor yani. Baya, baya bir ciddi ciddi Kürtlere benziyor. Yani siz de bunları Kürtlere, Çingenlere benzetiyorsanız ben de benzetiyorum. Ya, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yazın yani, korkmayın, yorumlara yazmayı unutmayın. Size kalp atıyorum ya o kadar. Eğer arkadaşlar yorum yaparsanız ya yaptığınız yorumları böyle kenara koyacağım. Yani bu videoda göstereceğim yorumlarınızı, haberiniz olsun yani. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Videoda çıkart, video çıkabilirsiniz, haberiniz olsun yani. Neyse şöyle şunları hızlı hızlı vuralım bakalım. Gel bakayım buraya Venomlar. Venomlar, Venomlara ölüm. Şöyle gel bakalım oğlum, verdik dalgayı. Arkadaşlar dalgayı bayağı güzel veriyorum bu arada. Siz de böyle dalga veriyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın sakın. Arkadaşlar benim midem de bayağı kötü olmuş ya. Benim midemde bu arada bayağı bir sıkıntı var. Böyle e, e, e diye sesler geliyor benden. Kusura bakmayın yani. Neyse şöyle hızlı hızlı hoppala zıppala hoppala zıppala hoppa yavrum cuppa yavrum bir daha yavrum bam bam. Vallahi çok güzel oldu. Aferin bize, aferin bize. E, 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 gel bakalım oğlum, gel bakalım, gel. Al dalgayı, ver dalgayı. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişte de çok güzel şeyler vereceğim size. Çok mutlu olacağınız şeyler vereceğim. Yani kanalımıza abone olmayı o yüzden unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım Yasin, salla göbeği.
Hands up, hands up, everybody hands up.
Yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi herkes abone olmayı unutmasın yani. Neyse, abone olma konusunu kapatalım artık. Arkadaşlar şu askerlerden kimlere benziyor biliyor musunuz? Bu askerlerde bu bukalemunlara benziyor arkadaşlar. Renk değiştiren bukalemunlara benziyor. Her renk var ya üstünde, Rusya bayrağı var ya. Şerefsiz Ruslar sizi. Gelin bakayım buraya. Ulan Putin nerede lan? Sizin babanız nerede? Taptığınız adam nerede sizin bakayım? Vallahi şöyle yukarı çıkalım. Venomlar selamun aleyküm. Allahümme ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Gelin bakalım buraya, duamı okudum. Duamı okudum, benden kaçamazsınız kardeş. Gelin bakalım şöyle dalgayı vereyim size. Al dalgayı, ver dalgayı. Al dalgayı, ver dalgayı. Oo vallahi aferin bana yani arkadaşlar. Şunların tiplere bakın. Yamultuyorum bunları, çarpılmış gibi geziyorlar vallahi. Gelin bakalım şöyle dalgayı daha güzel vereyim size. Arkadaşlar bunlara dalgayı verdiğimize göre şöyle yeni silahlarımızı takabiliriz şöyle. Oh mis gibi oldu valla. Gelin bakalım mafyalar. Mafyaları hızlı hızlı gebertelim bakalım. Ulan mafyalar. Ulan ma mafya diyorum bunlar arkadaşlar. Ben mal mıyım ya? Ben salak mıyım arkadaşlar? Bunlar hırsız ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben salaksam da like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Böyle salaksam like atın da anlayayım bari salak olduğumu da. Yani bir daha böyle mal mal şeyler söylemeyeyim yani arkadaşlar. Böyle şey ulan unutulur mu ya? Bunların tiplere bakın, hırsız bunlar ya. Neyse kaçalım şunlardan bakalım. Oh kaç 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 kaç. Oo nasıl koşuyorum böyle. Uçma gücümü de kullanayım. Aferin bana lan. Vallahi alıştım artık uçma gücümü kullanmaya. Aynı babam gibiyim artık arkadaşlar. Bundan sonra ben mi çeksem videoları ya? Baya babama benziyorum artık. Neyse yorumlarda belirtiriz artık. Arkadaşlar bakın şunlara, dalgayı bayağı bir verdim. Hemen şunları bir öldüreyim, size önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet, tahmin ettiğiniz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar yani. Bunu diyecektim tabii ki de. Kanalımıza abone değilseniz çok üzülürüm, çok darılırım. Bak hala abone olmamışsın ya. Bak kanalıma hala abone olmamışsın. Hemen kapat şu aşağı al videoyu, hemen abone ol bakayım. Abone olmazsan vallahi darılırım sana, çok gücenirim yani, haberin olsun. Şöyle şunları hızlı hızlı vuralım da gebertelim, akılları başına gelsin ya. Gel lan, geber lan, geber lan. Oo vallahi manyak ettim adamları. Kafalarını kırdım şöyle. Gel lan, kafanı bayıltacağım senin. Oo mis gibi, aferin bana vallahi. Şöyle kapıyı da açayım. Oo Rus askerleri de varmış burada. Yo hayırlı olsun. Selamünaleyküm emmi. Oo gözlememi yaptım. Vallahi çok güzel olmuş. Gel bakayım şöyle. Ulan büyücü, ulan büyücü. Karıcığım ben geldim. Seni çok seviyorum hala. Ben seni aldatmadım. Vallahi billahi yemin ederim. Geldim lan büyücü. Seni geberteceğim oğlum. Senin ne işin var lan burada?
Hayırdır oğlum? Karın var diye artistlik mi yapıyorsun lan burada? Hayırdır lan? Gel oğlum buraya. Sana bir tekme tokat gireyim. Küçücük şeysin zaten. Kafana bir vursam öleceksin.
Ulan sen hiç hayatında Enodiye'nin eğimini gördün mü? Al bakayım şöyle ayaklardan başlayalım. Gel bakalım oğlum, gel bakalım. Elektroşoku bir yersin öyle ağzına. Elektroşoku veririm, dalgayı görürsün sonra. Gel bakalım testere şov. Testere şov, bir iki iki şov. Testere al oğlum, ver oğlum, al oğlum. A W P ile bir scope açalım. Bam. Arkadaşlar çok kötü bölgesine sıkıyorum yani. Acır belki de ona ama. Neyse, acıması da pek de umurumda değil zaten arkadaşlar. Testere şov arkadaşlar. Bayağı güzel testerem var ya. Bu testere valla oyunun en güzel silahı galiba. Ben bayılıyorum ya. Siz de bayılıyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Vallahi çok güzel. Allah üstüme geliyor. Bacaklarına sıkmamız lazım arkadaşlar. Bunun gücü bacaklarında yani. Bacaklarına sıkarsam vallahi çok güçsüzleşir. Bakın bir elektroşok daha verdim. Gel bakalım lan. Ne oldu? Ne oldu? Yürüyemiyor musun? Dalgayı veririm oğlum böyle ağzına. Ağzına hiç dalgayı yemedin mi sen? Oo kırdık vallahi. Al duvarlarını kırayım seni şöyle bir. Duvarlarını paramparça edeyim. Bloklarını da çalayım. Oo aferin bana vallahi. Şöyle seni valla pompalıyla birazcık vurayım. Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya, gel bakalım buraya, gel bakalım. Al dalgayı, al dalgayı, al dalgayı, al dalgayı. Ver dalgayı şurada. Aferin bana. Gel bakalım testere şov. Pompalıyla bir kere vuralım, iki kere vuralım, üç kere vuralım. Testere, testere, testere. Bir daha testere, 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 testere. Oh vallahi yamulttuk adamı. Çok iyi lan. Bayağı iyi arkadaşlar bu. Baksanıza testerenin artık son vuruşları. Bir daha böyle mermiyi son kez vuracağım testereyi. Hadi bakalım. Son beş, dört, üç, iki, bir. Aha testerenin gücü bitti vallahi. Testerenin gücü bittiğine göre benim de gücüm bitmiştir. O zaman silahla taramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım geber lan artık. Bıktım lan. Ölmüyordu arkadaşlar. Bayağı bir güçlüymüşsün sen. Şöyle hemen burada şalterimizi alalım arkadaşlar. Oh burada A K'miz de varmış. Şöyle çok güzel oldu bu. Geliyorum aşkım, bekle bekle. Oh açtım kapıyı. Aşkım geldim. Seni kurtardım ya. Seni nasıl kaçırdı bu şerefsiz?
Aşkım ya.
Beni aldattığını düşündüm valla. Çok korktum ya. Bunların eline düştüm valla. Senden öcümü almak için valla çok kötü şeyler yaptım ya. Valla aldattığını düşündüm ben yani. Tamam ya, tamam. Siz kendi aranızda anlaşırsınız artık. Bu kurtardığıma göre seni. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı ve sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. O sağda ve solda çıkan videolara tıklarsanız valla hayatınızın en güzel şeyini yapmış olursunuz. Haberiniz olsun yani. Hadi bakalım, kendinize dikkat edin. Videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.